Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, bu videomuzda AVAX Coin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve İnstagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Analize başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açık tutmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen AVAX'a bakalım. AVAX'ı en son analizini yapmıştık arkadaşlar. Hatırlayanlar vardır. AVAX'la ilgili detaylı bir analiz yapmıştık ve o süreçte şunlardan bahsetmiştik. Aynı analiz şu an için ekranda açık. Sadece şuradaki hareketli ortalamaları kapatalım. Grafik biraz daha net olsun arkadaşlar. Şimdi o gün bahsettiğimiz 65 doları vardı arkadaşlar. 65 dolar seviyesi direnç konumunda. Daha önce bakın bu seviyelerden direnç olarak karşılaşmış. 1, 2, 3, 4, 5 defa bu trend çalışmış arkadaşlar ve dolayısıyla bu seviyeyi daha önceki seviyede geçememişti. Bakın bu bölgede hemen grafiği şöyle büyüteyim arkadaşlar. Bakın bu bölgede geçememişti ve dolayısıyla bu bölgeden geçemedikten sonra geri nereye geldi? Tekrar 50 dolar seviyesine geldi. Zaten daha önceki seviyelerde şunlardan bahsetmiştik. 60 doları ne zaman geçer ve üzerinde kapanış yapar ise AVAX'taki rally hareketi başlar demiştik. Tabii ki arada direnç noktaları var idi. Bu direnç noktalarından satışlar gelecek. Neden? İnsanları panik ettirmek için, yani elindeki malı almak için arkadaşlar. Dolayısıyla siz bu süreçte ne yapacaksınız? Panik olmadan hedefe doğru devam edeceksiniz. Bir önceki videomu mutlaka izleyin. Orada nasıl bir strateji uygulamanız gerekiyor? Bunları size detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Bir önceki AVAX videomda mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü siz buralara paralar yatırıyorsunuz ve yatırdığınız paraları karşılığında kazanmak için 15-20 dakikanızı ayırıp bu videoları izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Bakın 65 dolar seviyesinde neler görmüştük? Bu seviyede bir dirençle karşılaşmıştık ve dolayısıyla geriye geldik arkadaşlar. Ve bu bölgede baktığımız zaman bir ikili dip formasyonu gerçekleşti ve ikili dip formasyonun boyun çizgisi bu bölgede kırıldıktan sonra bakın arkadaşlar formasyon formasyon anlatayım ki en azından bilginiz olsun. Bakın kırıldıktan sonra yine nereye gidecekti? 65 dolar formasyon hedefiydi ve dolayısıyla 65 doların geçilmesi kolay değildi. Birinci denemesini yaptı. İkinci denemesinde yine geçemedi. Bakın bu bölgeden yine geçemedi. Hemen üstünde zaten 69 dolarda Fibonacci 1.17 direnci var. Bu direnç seviyesinden geri geldi. Ama nereye kadar? İlk destek noktası 60-64 seviyesi. Bakın arkadaşlar bu bölgeden 60-64 seviyesinden tekrar neden oradan geri dönüyor? Şu arkadaşlar, Fibonacci seviyeleri sanki çekilmiş özel bir direnç destek mi? Değil arkadaşlar. Teknik analiz bilen büyük yatırımcılar, tabii ki büyük yatırımcılar belki teknik analizi bilmiyorlardır ama emrinde çalıştırdıkları bir sürü teknik analizci vardır arkadaşlar. Yormuyorlardır bile kendilerini. Dolayısıyla para yönetimi tamamıyla o teknik analizcilerin elindedir. CEO'lar vardır. Neyse neyse arkadaşlar, bizi ilgilendiren konular değil ama bu bölgede teknik analiz bilgisi olan arkadaşlar buraya 60-64 seviyesine alış koyuyorlar arkadaşlar. Alış talimatları veriyorlar. Dolayısıyla buradaki alıcılar satıcılardan üstünse, yani 1 milyon lotluk, diyelim ki 1 milyon dolar alıcı var. 999 bin dolarda satıcı var. Dolayısıyla bu seviyeden geri dönüyor arkadaşlar. Geri döndüğünü gören birçok insan bu sefer AVAX desteğinden geri döndü. Hemen alalım. 61 dolardan, 62 dolardan, 63 dolardan insanlar almaya başlıyor. Bu süreç her defasında böyle olur arkadaşlar. Büyük yatırımcılar destekten, dirençten döndürürler veya sattırırlar. Yani bunu yaparlar, destekten alırlar, dirençte ciddi satış koyarlar ve dolayısıyla küçük yatırımcının elinden malı nasıl almak için uğraşırlar. Şimdi AVAX'taki bundan sonraki sürecimiz nedir? AVAX'ın burada baktığımız zaman geçen günde analizini yaptık arkadaşlar. Bakın burada kocaman şu bölgeden aldığımızda kocaman bir bayrak var arkadaşlar. Yani 4 saatlik grafik bu. Ve dolayısıyla buradaki 4 saatlik grafik bayrak formasyonu kırıldı. Kırıldıktan sonra onaya geldi. Onaydan sonra yürüyüş başladı. En güzel yükseliş tipi arkadaşlar. Yükseliş onayını aldıktan sonra inanılmaz bir yükseliş başlar. Her zaman bu böyledir arkadaşlar. Yükseliş onayını alsın. Bir trend kırıldı. Kırıldıktan sonra ilk direnç noktasından satış yer. Daha sonra retest etmeye, onaya, işte her ismi neyse arkadaşlar, yani kırdığı direnci test etmeye gelir ve bu bölgeden tekrar yukarıya döner. Dolayısıyla döndüğü zaman en iyi alım noktasıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hemen buradan baktığımız zaman geçen günde söylediğimiz gibi ilk hedef noktası neresi arkadaşlar? Fibonacci 1.618 92 dolar seviyesi. Hemen günlük grafiği alalım. Bu sol tarafta büyük rakamlarla yazdık. Cep telefonundan bakan arkadaşlar için veya sadece dinleyen arkadaşlar için, grafiği izlemeyen arkadaşlar için özellikle 92 dolar seviyesi ilk hedef noktası. Aradaki direnç noktaları 69 dolarda bir direnç var. Şu an için üzerindeyiz. Üzerinde kaldığımız sürece bir sonraki direnç noktamız 81 dolara gideceğiz. 81 dolar seviyesinde bir direnç var. Ara bir direnç, çok kuvvetli olacağını düşünmüyorum. Bu bölgeden geri çekilmeler olabilir. Çok önemli değil. Ama 92 dolar seviyesi önemli bir direnç noktası arkadaşlar. 92 dolar seviyesi Fibonacci 1.618 seviyesi. Genel olarak bu tarz yükselişler, bakın arkadaşlar, bu tarz Şunu unutmayın. Daha önceki analizlerde de bahsettik. Hepsinde bahsettik arkadaşlar. Bu tarz yükselişlerde ilk önce hemen şuradan bir daha Fibonacci almak istiyorum. Bakın burada evet alamadık. Şöyle alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz yükselişlerde daha önce de bahsettiğim gibi önce 1.618 ama genel olarak Fibonacci 2.17, bazen de Fibonacci 2.6 2618 seviyesine kadar yükselişler devam ediyor. Yani arkana yaslanan bir arkadaşım aldı 50 dolardan veya 60 dolardan aldı. Peki nerede satacağım? Tabii ki satmak tamamıyla sizin bileceğiniz bir iş ama netice itibariyle şu bölge, bakın bu bölgede bir dirençle karşılaştıysak hemen şuraya alıyorum. Bakın bu bölgede bir dirençle karşılaştık ve satışlar geldi. Dolayısıyla muhtemelen bu bölgede de bir dirençle karşılaşacağız arkadaşlar. Yani buradan Solana'nın önce 92 dolar bu seviyelerde oyalanabilir, geri çekilebilir biraz. Daha sonra 120 ve 143 dolara kadar yükseliş hareketinin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Devamı kesin gelir demiyorum. Devamı gelir demiyorum. Devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Formasyonlar orayı gösterir. Gider gitmez tabii ki bunu bilemeyiz. Ama genel olarak %50'nin üzerinde bu tarz formasyonlar olduğu zaman Fibonacci 2.17 veyahut da Fibonacci 2.618 seviyesine kadar yükseliş hareketi devam ediyor. Yani 120 dolar akabinde 143 dolar seviyesine kadar yükselme ihtimali var arkadaşlar. Bu şekilde takip edebilirsiniz. AVAX ile ilgili söyleyeceklerim şu an için bunlar. 92 dolar seviyesinde kısmi satışlar gelebilir. Yani biraz geri çekilebilir ama hiç uğraşmayalım derseniz ben arkama yaslanayım hocam, 120 dolara kadar satış koydum, 120 dolarda satayım derseniz bu tamamıyla sizin yapacağınız bir klavye önünüzde, bilgisayar önünüzde, istediğiniz yerden istediğiniz şekilde satabilirsiniz. Ama kendinize bir strateji mutlaka geliştirmelisiniz. Bir önceki videomda bir strateji anlattım. Kimisine göre doğrudur, kimisine göre yanlıştır. Bu tamamıyla göreceli bir kavram, göreceli bir durum. Dolayısıyla ben kendi stratejimi anlattım size. Yani piyasanın her zaman olumsuz tarafında ben düşünmek isterim. Uzun vade sepetimle alakalı arkadaşlar Bitcoin 30 bine düşse de değiştirmiyorum. Bitcoin 50 bine çıksa da değiştirmiyorum. Orası uzun vade sepet. Orasıyla alakamız yok arkadaşlar. Çünkü orayı 5 ay, yani düzeltiyorum, 1 yıllık, 2 yıllık, belki 3 yıllık, yani duruma göre Bitcoin'in tamamıyla durumuna göre, ne zamanki durumuna göre Bitcoin'in 130-140 bin dolar seviyelere ulaşırsa artık uzun vade sepetimizi bozdururuz. Ondan sonra ayı piyasasına girdiğimiz zaman tekrar toplamaya başlarız. Bunlarla ilgili zaten size bir strateji anlatacağım arkadaşlar. Yani bir sonraki hamlede nasıl zengin olunur? Bunu mutlaka, bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şu an AVAX ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Umarım sizlere bir nebze olsun yön gösterebiliyorumdur.
Bunun cevabı eğer olumlu ise mutlaka yorumlar kısmına yazarsanız, o yorumlarda güzel yorumlar geldiği zaman inanın arkadaşlar vakit saatimi daha çok burada geçirmek istiyorum. Sizlerin mutlu olduğunu görmek insan bir kişi için bence daha çok mutluluktur. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.